Herkese iyi akşamlar sevgili Samsun Canlı Haber izleyicileri. Trendyol Süper Lig on dokuzuncu haftasında Samsunspor Samsun on dokuz Mayıs Stadyumunda Kocaelispor ile karşı karşıya geldi. Gerçekleşen karşılaşmada ise iki takım da birbirine üstünlük sağlayamadı ve karşılaşma sıfır sıfır beraberlikle sonuçlandı. İlk yarıya bakacak olursak çok fazla gol sesi, daha doğrusu hiç gol sesi çıkmadı karşılaşmada ama ilk yarıda Samsunspor gol denemelerine girdi ancak başarılı olamadı. E, ikinci yarıya baktığımızda ise yine aynı şekilde e, gol sesi çıkmadı. Samsunspor gol denemelerine girdi ancak başarılı olamadı. Yeni transferde yine ilk on birde oynadı. Onun haricinde Elayis Tavşan yine Samsunspor'un yeni transferlerinden, Yalçın Kaya yine ilk on birde yer alan isimlerden oldu diyebiliriz. Onun haricinde güzel bir atmosfer vardı Samsun on dokuz Mayıs Stadyumunda. Hem Türkiye Spor Yazarları Derneği hem Samsunspor taraftarı hem de Kocaelispor taraftarı Türk bayraklarıyla İstiklal Marşı'nı söylediler hep bir ağızdan ve ayrıca e, şehitler ölmez, vatan bölünmez sloganları attılar. Güzel bir atmosfer vardı diyebiliriz. Samsun on dokuz Mayıs Stadyumunda Türk bayraklarıyla da güzel bir görsel şölene imza attılar maç öncesi taraftarlar diyebiliriz sizlere. Onun haricinde çok fazla bir şey aslında anlatmaya gerek yok. Çünkü çok fazla da pozisyon olmadı diyebiliriz. İki takım da sıfır sıfır beraberliği kabul etmiş gibiydi diyebiliriz. Onun dışında tabii ki Samsunspor galibiyet isteyerek sahaya çıktı ancak etkili olan taraf olmadı diyelim sizlere. E, tabii ki karşılaşma burada son buldu. Biz içeride hem teknik direktör Thomas Reis'in açıklamalarına bakacağız. Neler söyleyecek e, deneyimli teknik direktör, e, ona değineceğiz. Hem de futbolcularla ve futbol direktörü Fuat Çapa'nın röportajlarına bakacağız. Bakalım neler söyleyecekler. Tüm gelişmeleri Samsun Canlı Haber ve Samsun Gazetesi nokta com'dan anlık olarak takip edebilirsiniz. Pazartesi günü ise Samsun Gazetesi alarak yine e, bizleri takip edebilirsiniz diyelim. Şimdilik Samsun on dokuz Mayıs Stadyumu'ndan aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın, iyi akşamlar.